Bugün sizlere artroskopinin ortopedide kullanım alanları ile ilgili olarak kısaca bilgi vermek istiyorum. Giderek artan bir şekilde artroskopi ortopedik problemlerde kullanılmaktadır. Eklem hastalıklarında yaygın olarak kullanılmaktadır. Pek çok hastalık artroskopik olarak tedavi edilebilmektedir. Omuz eklemiyle ilgili olarak omuz çıkıklarında Bankart ameliyatı dediğimiz ameliyatlarla tedavisini yapmaktayız. İnstabilitelerde, omuz çıkıklarında artroskopik tedavi mümkündür. Yine labrum yırtığı dediğimiz omuzun içindeki bağ dokularının yırtıklarında, biceps tendonu dediğimiz tendonun patolojilerinde artroskopi kullanılmaktadır. Yaygın olarak kullandığımız bir alanda rotator kılıf dediğimiz omuzun döndürücü kas tendon gruplarının yırtıklarının tedavisi yapılmaktadır. Donuk omuz dediğimiz durumlarda başarıyla tedavi yapılmaktadır. Ayrıca eklem içinde olan serbest cisimlerin çıkartılması, enfeksiyonların artroskopik olarak tedavisi mümkündür. Bir de eklem artrozu dediğimiz durumlarda artroskopik tedavi başarıyla yapılabilmektedir. Omuzun dışında ayrıca dirsekte de birçok problem artroskopik olarak tedavi edilebilmektedir. Yine eklem faresi dediğimiz eklemin içindeki serbest cisimler çıkartılabilmektedir. Kireçlenmelerde kullanılabilmekte. Osteoartritis dediğimiz kıkırdak ve kemik hasarlanmalarında, sert dirsek tedavileri, yine sinoviyektomiler, eklem içindeki sinoviye dediğimiz dokunun patolojilerinde tedavisi artroskopi olarak başarıyla yapılabilmektedir. Lateral epikondilit dediğimiz hastalığın tedavisinde, enfeksiyonlarda debritman yapılabilmekte, drenaj dediğimiz eklemin temizlenmesi. Yine ayrıca kırıklarda artroskopi yardımlı tedavi yapılabilmektedir. Ayrıca el bileği hastalıklarında da artık yaygın olarak artroskopi kullanılmaktadır. TFCC dediğimiz el bileğindeki kompleks bağ dokusu yapıların yırtıklarında debritman ya da tamir tedavileri artroskopi ile başarıyla yapılabilmektedir. Yine ganglion dediğimiz kistik oluşumların tedavisi, sinovitis dediğimiz oradaki sinoviye bağ dokularının enfeksiyonlarında tedavi yapılabilmektedir. Ayrıca eklem içi kırıklarında artroskopi yardımlı tedaviler yapılabilmektedir. Aşınmaya bağlı eklem patolojilerinde yine artroskopi yaygın olarak kullanılabilmektedir.
Kalça eklemiyle ilgili de pek çok sorun artroskopik olarak tedavi edilebilmektedir. Yine labrum dediğimiz kıkırdak yapıların yırtıkları, kapsül gevşekliği, instabilite gibi durumlarda tedavi başarıyla yapılabiliyor. Kondral kıkırdakların kırıklarında, ligamentum teres dediğimiz bağ dokusu yapıların hasarlanmalarında, sinapik hip dediğimiz takılmalarla giden kalça patolojilerinde, eklem içi serbest cisimlerin çıkartılmasında, osteonekroz dediğimiz kıkırdak ve kemiklerin patolojilerinde kullanılabilmektedir. Ayrıca kemik sıkışma sendromu dediğimiz durumlarda kullanılır. Gut gibi hastalıkların artropatilerinde, eklem bozukluklarında kullanılabiliyor. Enfeksiyonlarda drenaj, enfeksiyonların temizlenmesi, yine travma sonrası kıkırdak aşınmalarında kullanılabilmektedir. Diz ekleminde ise menisküs yırtıkları, ön çapraz bağ yırtıkları, arka çapraz bağ yırtıkları başarıyla artroskopik olarak tedavi edilebilmektedir. Eklem içi serbest cisimler çıkartılabilmektedir. Yine sinovyanın patolojilerinde temizlik yapılabilmektedir. Kireçlenmelerde kullanılabiliyor. Eklem kıkırdağı hasarlanmalarında kullanılmakta. Yine diz kapağının kayma ile giden hastalıklarında lateral retinaküler release dediğimiz ameliyatlar artroskopik olarak başarıyla yapılabilmektedir. Diz protezi sonrasında dizde takılmayla giden patolojilerin artroskopik olarak tedavisi mümkündür. Ayrıca diz içi, eklem içi kırıkların artroskopi yardımlı tedavisi mümkündür. Ayak bileğinin hastalıklarında da artroskopi pek çok durumda yaygın olarak kullanılmaktadır. Yine kemik ve kıkırdak patolojilerinde, kıkırdak lezyonlarında artroskopi başarıyla kullanılıyor. Travma sonrası sinovit dediğimiz durumlarda yine ayak bileği ekleminin bağ dokularının yırtıklarında kullanılmakta. Serbest cisimlerinin çıkartılmasında, ayrıca ayak bileğinin ileri derecedeki kireçlenmelerinde dondurulması ameliyatlarında başarıyla kullanılabilmektedir. İnstabilite dediğimiz ayak bileğinin stabilitesini bozan durumlarda kullanılabilmektedir. Ayrıca impingement dediğimiz sıkışma sendromlarında da ayak bileği problemlerinde artroskopi oldukça yaygın kullanılan bir yöntemdir.